Kimmiş o?
Ap.
Bebek mi o?
Bebek burada.
Bebek Alp mi?
Bebek ap.
Alp'i seviyor musun sen?
Kuş. Tülülü.
Buğra nerede Buğra?
Buva gitti.
Yusuf nerede?
Ufu gitti.
Derya nerede? Derya nerede Derya? Nerede Derya?
Dayı. Dayı gitti.
Dayı nerede?
Gitti.
Baba nerede?
Baba gitti.
Babaanne nerede?
Baba gitti.
Babaanne.
Baba yani baba.
Ne? Bir daha söyle.
Ya baba.
Baba anne.
Annebaba.
Hayır, babaanne.
Annebaba.
Babaanne.
Annebaba.
Babaanne.
Annebaba.
Babaanne.
Annebaba.
Babaanne.
Annebaba.
Hayır hayır. Babaanne.
Annebaba.
Babaanne.
Annebaba.
Babaanne.
Annebaba.
Babaanne.
Annebaba.
Annebaba.
Annebaba.